Dini hikaye ibretlik kıssa. Çölde yolculuk. Çölde yolculuk eden iki arkadaş, yolculuk esnasında bir sebepten dolayı tartışırlar. Biri ötekine bir tokat atar. Tokadı yiyenin canı çok yanar ama tek kelime etmez ve kum üzerine, "Bugün en iyi arkadaşım bana bir tokat attı," diye yazar. Yolculuklarına devam ederler ve nihayet bir nehir kenarına gelirler. Susuzluktan bunalmış haldeki yolcular hemen serinlemek ve susuzluklarını gidermek için nehre koşarlar. Arkadaşından tokat yiyen şahıs, su içmek isterken nehre düşer. Boğulmak üzereyken, daha önce kendisine tokat atan arkadaşı tarafından kurtarılır. Boğulmaktan kurtulduktan sonra, nehir kenarındaki bir kaya parçası üzerine, "Bugün en iyi arkadaşım benim hayatımı kurtardı," diye yazar. Kendisine daha önce tokat atan arkadaşı, "Sana tokat atıp canını yaktığımda bunu kum üzerine yazmıştın. Fakat seni boğulmaktan kurtarınca bunu kaya üzerine kazıyarak yazıyorsun. Bunun sebebi nedir?" diye sorar. O da, "Biri bizi incittiğinde bunu kum üzerine yazmalıyız ki bağışlama rüzgarı estiğinde onu silebilsin. Ama biri bize iyi bir şey yaparsa onu kaya üzerine kazımalıyız ki onu hiçbir rüzgar yok etmesin" cevabını verir. Tırnak işareti. Hazreti Lokman buyurdu ki, iki şeyi unut, iki şeyi unutma. Yaptığın iyilikleri unut, sakın bir daha bahsetme. Çünkü her anlatışta, bir miktar daha sevabı azalır. O yazılmış bir sevap, onu unut. Sana yapılan kötülükleri de unut. Çünkü sabrettin, Allahü Teala sana ecrini verdi, her söylediğinde kaybediyorsun. İki şeyi de unutma. Allahü Teala'yı bir de ölümü. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.